Bu küçük çocuk ne yapıyor burada? Tatil vlogu çekiyoruz. Ne yapıyorsun? Ali düşer Ali. Rüya şunları bir giy. Ay çok komik bu, çok güzel.
Çıkıyor mu? Bir de ben, bir de ben bakayım çıkıyor mu?
Çıkmıyor, yok daha neler.
Bir dakika şöyle oturacağız.
Rüya ondan gidip alalım gel. Ali getir arabayı, getir.
Soğuk.
Şimdi bakalım nelerimiz var. Merhaba arkadaşlar. Peki biz neredeyiz? Allah aşkına bu küçük çocuk ne yapıyor burada? Arkadaşlar biz metroya geldik. Metroda tatil alışverişi yapıyoruz. Sen ne yapıyorsun bu tiple burada ya?
Hello.
Sen ne yapıyorsun burada?
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle tatil alışveriş yapacağız.
Arkadaşlar metroya geldik. Tatil vlogu çekiyoruz. Bir sürü şey alacağız. Ay Rüya şu Crocs'lara bak arkadaşlar. Şu terliklerin güzelliğine bakar mısınız?
Anne ben de var. Ben.
Ama Rüyada var tabii bu terliklerden. Rüya atla, <laughs> Rüya atla, atla.
Bilemezsin diyor.
Ya aşağıya binemezsin Rüya, ne yapıyorsun Rüya?
Ayağını kaldır, ayağını kaldır.
Ayakları kaldır. Ne yapıyorsun? Ali düşer Ali.
Ayağına dikkat et.
Rüya. Rüya ilk işimiz ne?
Evet, tabii ki de eşyalar alacağız.
Ee, arkadaşlar Rüya kendine palet alacak ve şey, ne gözlüğüydü ya? Deniz gözlüğü.
Dal, dal, dalmak için.
Heh, dalmak için şnorkel falan bakacağız.
Dalış dalış.
Ya Rüya ne yapıyorsun Allah aşkına ya ama? Heh? Aa buradalar. Hepsi burada Ali.
Yalnız var ya sandalye de güzelmiş ha.
Sandalye çok güzelmiş gerçekten.
Bunu alabilir miyim?
Bilmiyorum Ali hangisi olur, bir baksın baban yaşına.
Dalgın.
Ama bunun gözünü şeyine göre bak bu, bu olmaz sana.
Yok olur olur, şey ayarlıyorsun orayı olur.
Şu ben, bence bence bak bu olmaz.
Bak baba buradan ayarlıyorlar.
Arkadaşlar Rüya bir yandan e, şey arıyor kendine, e, hem böyle dalmak için e, güneş kumaş şnorkel arıyor.
Palet. Aa!
Gözleri e, tuzlu suda mahvolmasın diye gözlük arıyor. Bir yandan da palet arıyor. Çünkü Rüya'nın babasına palet var. Beraber yüzeceklermiş. Ne kadar yüzecekse bilmiyorum. Şunlar Rüya'ya olur mu Ali?
İşte ayak ayak açıp giyecek burada.
Numarası oluyor mu onlarda?
Yok açıp bakacağız var.
Nasıl giyecek? O zaman sen giydir onu.
Burada giyecek.
Ben giydirmeyi bilmiyorum ki. Arkadaşlar palet de giydiriliyormuş, onu bilmiyordum.
Rüya.
Ali çocuklara göre numarası mı alması gerekiyor onun?
Tabii tabii. Şuna bakalım.
Hiç bilmiyordum. Bunu ilk defa öğreniyorum. Rüya ne alıyorsun Rüya, ne o ya? Dur bir dakika. Rüya şunları bir giy. Ay çok komik bu, çok güzel.
Tamam gel.
Çabuk dene.
Aa bir dakika bu ayarlanabiliyor o zaman. Yok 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 bir dakika bu çıkıyor ya yok.
Evet Ali bu çok küçük Ali ya.
Kaç numara?
İyi de Ali bu küçük bir palet ya.
Giy bakayım kızım bunu.
Rüya giy bakalım. Arkadaşlar tatile gideceğiz.
Öbürünü öbürünü öbürünü. Bir dakika. Öbürünü.
Tatil için işte alışveriş bir şeyler yapıyoruz.
Bak bakalım olacak mı sana bu?
Bakalım. Ali o çok küçük Rüya ya.
Hayır küçük değil. Büyük bile büyük bu
Küçük gibi geldi
Bak
büyük.
bana ya.
şuradan tutsan.
Emin misin?
Büyük bu.
Büyük, evet çok büyük.
Emin misin?
Bir dakika bir saniye bir saniye.
Evet tamam tamam tamam.
Ha bir dakika çıkar ayağından büyük bu.
Tamam bir bakayım Rüya. Çıkar denizde çıkar.
Olmaz.
Çıkartsana baba, ben çıkartam.
Hay hay ayağından çıkar.
Tamam ayağından çıkar, doğru söylüyor.
Nasıl çıkartayım?
Bir dakika sür bakayım ayağını biraz ileri aşağı. Sür biraz ileri.
Ayağın ileri, evet çok büyük. <laughs>
Allah.
Yok, yok arkası boş.
Oho.
Tamam çıkar.
Arkası çok boş arkadaşlar.
Baba bir dakika
Dur bir dakika.
Bir dakika dur dur ne yapıyorsun?
tutar mısın? Anne şunu tutsana, gideceğim.
Rüya tut babam.
Ya şey plastik, plastik ya.
Ali ne yapacaksın?
Çorap da değil.
Büyüğünü mü bulacaksın?
Abi bunun küçüğü lazım.
Ben bunu alıyorum. Alıyorum.
Arkadaşlar bir dakika bakayım ne aldın?
Çok güzel deniz yatağı.
Ya bu çok küçük Rüya. Bunun aynısından bizde var ofiste.
Hayır.
Oraya bakarız, var bundan. İyi neyse tamam, koy bunu da şimdi oraya.
Bu olmayacak çünkü e, bunun daha küçüğünü almamız lazım.
E daha küçüğüne bak oradan Ali.
Bir bakacağım işte olmayabilir ama.
Evet arkadaşlar sepetimizi hemen atıyoruz bunu.
Genelde bu otuz beş otuz altı.
Bir dakika anne bunu al.
E otuz dört.
Rüya senin ayağın kaç kızım?
otuz dört olur.
Bu otuz beş otuz altı.
otuz üç otuz dört hatta. Arka tarafta turuncu var Ali bak.
Bakacağım şimdi ona.
Şurada var Ali bak arkadaşlar.
Yok bu otuz dokuz kırk.
Bu arada biz şurada şunlara bakalım. Ay bizde bunlardan var. Şunlardan getiririz tatile.
Alalım işte. Bunu alacağım ben.
Hayır bizde var onlardan ofiste.
Bunu alıyorum anne. Buna asla. Aa bu oh, <laughs> bu çok büyük.
Anneciğim bunlardan var. Bu flamingolardan bizde var.
Ama bunu alabilir miyim?
Tamam ona bakarsa bizde bunlardan çok var Rüya.
Ben bunu alıyorum.
Hep otuz beş otuz altıdan başlıyor galiba.
Oho.
Alacağım, üstüne bineceğim.
Ne?
Hah otuz üç otuz dört bir tane buldum.
otuz üç otuz dört tam Rüya'ya olacak olan odur.
Sarı mı yeşil mi?
Yeşil denk geldi.
Rüya bir dene bakalım.
Ya ama.
Olsun ama ne yapalım, yapacak bir şey yok.
Ama bakayım var mı? Yok ki ama işte.
Rüya senin bikininde zaten yeşil renkler var.
Neyse önemli olan palet diğer rengi değil.
Evet dene bakalım.
Bir saniye.
İğrenç ama yeşil. Ama ben çok çok küçük bu paletlerin buraları yani. Bence yani çıkaramam.
Ama öyle işte senin hızlandırıyor havuzda.
Hayır şimdi bak bu çocuklar için böyle, büyükler içinki daha büyük ucu.
Damak adı.
Evet.
Giy.
Hadi giy bakalım arkadaşlar. Şimdi babası tekrar denetiyor Rüya'ya.
Baba yap.
Bakalım bu palet.
Sür ayağını, sür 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 sür.
İyice ittir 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 ittir.
Baba süremiyorum, tutsana şunu.
Tamam bu zor olacak yavru ayağına ama.
Biraz ittireceksin. Tabii sıkacak biraz.
Kolay olursa ayağından çıkar, sıkması lazım.
Tamam. Bu iyi.
Bu iyi Ali.
Bu anca.
Çıkar mı ayağından?
Bakayım.
Şöyle şöyle bir yap bakayım, şöyle şöyle.
Çıkmazsa hayat.
Salla salla.
Şöyle şöyle. Yüzer gibi yap bak, şöyle şöyle bak bak.
<laughs> Yüzüyormuş gibi.
Bak şöyle şöyle.
Ya Ali ya.
Çıkıyor mu? Dur bir de ben, bir de ben bakayım çıkıyor mu?
Çıkmıyor, yok daha neler çıkmıyor.
Bir dakika.
Ya Rüya ne yapıyorsun?
Dur bir dakika. Bana doğru ver ayağını şimdi bakacağım çıkıyor mu? Ver bakayım.
Bence çıkmıyor Ali. Gayet iyi gibi.
Parmak nerede? Şurada, tamam evet bu güzel.
Parmak orada. Bu, bu bence iyi.
Evet, bu suyu gördü mü de çıkmaz bu.
Baba.
Yok yok. Heh.
Ya terliğin
Tamam at sepeti.
Tamam bunu alıyoruz o zaman
nerede?
Şurada ne yapıyorsun şurada?
kızım.
Evet arkadaşlar. Ali bu iyi gibi değil mi?
Prenses. Evet bunu sepete atıyoruz.
At.
Sepete fırlat. Tam numarası işte, sana söyledim ya.
Arkadaşlar bakar mısınız? Hatta ben bunu almayacağım. Şeyi alacağım bak gel.
Yalnız bunun buraları böyle çıkmaz değil mi ya?
Yok artık Ali. Ona göre yapılmıştır yani. Plastik zaten yani.
Biraz böyle sert plastik bir şey. Bendeki var ya, bendeki çok yumuşak.
Nasıl?
Ya benim bende bendeki paletin şeyi e, turuncu, bendeki yumuşak.
Senin paletin çok iyi ama. Ha bir de şunu aldık. Bir dakika arkadaşlar. Şunu e, güneş aman güneş gözlüğü.
Ama bir dakika bu olmaz ki Rüya.
Evet Rüya evet bunu dedi.
Hayır olacak anne.
Hayır bakacağız.
Aşkım bu güzel değil ki.
Hayır baba ben de.
Baba e, baba diyorum.
Ama sen beni dinle ya. Ben bu anda ben de tut sen.
Bir dakika. Baban sana düzgün olabilecek güneş gözlüğünü seçiyor.
Anne bu anne bu çok güzel ayarlamış.
Şunu bir tak bakayım.
Tamam ama dur. Heh, esas gözlük bunlar.
Kızım onlar şey oyuncak ya çünkü bebekler için.
Oyuncak değil.
Rüya bir dinle babanı, bekle bakalım bir.
Şimdi bak ne yazıyor burada? Ne yazıyor?
Çocuk.
Sen nesin? Olur mu? Büyüdün artık sen ya.
Hani sen büyümüştün?
Hayır büyüdün.
<laughs> Arkadaşlar bir dakika.
Şimdi ee, tekrar döneceğiz.
O zaman şunu al bari.
Bir tane beni bir dinle ama. Bak şimdi.
Ama onlar gözlük değil. Bak Demir'in de hani beğendiğim buydu.
Kızım onlar bak dalma gözlüğü bu.
Ay ne zor alışverişmiş bu.
Nefesi nereden alacağım ben?
Lan nefeslik değil bu, dalmalık.
Bak bu. Allah aşkına Rüya bir tipine bakabilir miyim?
Hangi rengini istiyorsun bunun?
Ya bunun pembesini alsın bence.
Buradan aşkım gel bakalım.
Rüya renklerine bak.
Ben bunu şu neyse bunu bırakayım.
Pembe var, yeşil var.
Bizde var.
Rüya.
Ne?
Renklerine
Pembe var.
Pembe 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 pembe.
Rüya baksın. Pembe.
Bu var, bu var, sarı var.
Seç oradan.
Pembe pembe pembe.
Tamam bir dakika, aynı mı bakalım bir. Bu aynı değil mi kızlar?
Tabii tabii. Tabii tabii aynı.
Evet.
At içine.
Ama nefes borumu nereden alacağım?
Ali onu sıkabiliyor muyuz?
Bence aşkım ya bunları sen kullanamazsın.
Aa borudan var ofiste Rüya.
Sen dalıyorsun. Bak şimdi bu, bunu aldığın zaman bunu dalamazsın.
Evet.
Daldığın zaman buradan içeri su girer. Sen daldığın için senin bunu kullanman lazım.
Aynen öyle.
Dalmasa. Baba bunu da aldım baba.
Evet.
Bunu aldım baba.
Ne o?
Arkadaşlar eksikliğini tamamladık gibi.
Aşkım ondan bizde var ama ofiste yok.
Hayır ya.
Bir tane de şu mısırdan at Rüya.
Aa pembe pembe tabii ki de pembe.
Arkadaşlar tatil hazırlığımız yani kusura bakmayın da yapmak zorundayız.
Bir tane kardeşin olsaydı bir gemiyi alırdık ona.
Hayır hayır.
Ya evet gerçekten.
Anne ya. <laughs> Anne bu nasıl?
Başka pek bir şeye ihtiyacımız yok.
Tamam öyle kalsın, öyle kalsın.
Bir şey söyleyeceğim.
Alta koy, alta koy.
Arkadaşlar şu anda aklıma bir şey geldi. Rüya şunlardan alırmış düşünsenize.
Hayır bak alta serilir bak.
Dur dur bir dakika Rüya. Rüya al aşkım sen ufaksın ya bunlarla oynarsın.
Şöyle bak alta koydum. Alta koydum.
Oynarsın ya.
Ya anne ah.
Ya ne oldu? Kabul etmedi bunları arkadaşlar. Ben ufak değilim demek istiyor. Ne oldu Rüya?
Simidimizi de alta koyduk pembe.
Mısırı aldık. Bir dakika dur.
Neyim yok
Paletleri aldık. Gözlüğü aldık. E, bir de şey aldık. Neydi o?
Neyse tamam. Aslında karpuz alırdım da o da
Evet aynen.
Aa bak bu da varmış ha.
çok.
Vardı bizde.
Özlem.
Bakayım.
Ama şey ya biraz.
Ali o büyüklere göre.
Yuh baba o bana anca ya.
Hayır hayır şey bu.
Hayır Ali.
Bendeki bundan işte bak kauçuk. Bendeki bundan kauçuk.
Oo baba.
Seninkisi güzel ama Ali. Seninkisi çok güzel.
Hayır önü kısa ya onun.
Başka ne alacağız? Rüya.
Gezeceğiz ne yapalım?
Gel bakalım bu tarafa doğru.
Tatil alışverişi yapıyoruz.
Tatil alışverişinde ne olur başka arkadaşlar?
Aa kafam gidiyor.
Eyvah sosis düştü dur.
Ver ben onu ben.
Sosisi düşürdün Rüya.
Ben.
İçine at.
Ali başka ne ihtiyacımız vardı bizim tatile giderken?
Şimdi buradan bakınca gözümüze çarpacak ya.
Şöyle ben burada sosis gibi elimde tutuyorum.
Sosis. Başka, başka, başka.
Sosis demişken.
Ay şu şezlonglara gidelim mi bir Allah aşkına gel.
Tam bir de onlara bakalım. Hayır.
Ama tatilde şezlong almamıza gerek yok
Terliklere bakalım.
E yani anne yap.
arkadaşlar. Çünkü zaten biz otele gideceğimiz için otelde şezlong var. Ama evimizde bir bahçe olsaydı bunlardan alırdık. Ay bu çok güzel. Gerçekten çok tatlı. Rüya otur bakayım oraya. Galiba şu çocuklara göre ama.
Ne?
Ali beni tartar mı şu?
Tartar.
Tutsana şunu bir. Bir dakika bakayım.
Anne ne olur başımıza iş açma.
Saçmalama ya. Çaktırma.
Yavaş.
Ay Ali şunu.
Ayağına batmasın yavaş.
Arkadaşlar şu anda bir faciaya sebep olabilir. Ali düşmem değil mi? Emin misin?
Düşmezsin.
Rüya arkama yaslan. Arkama yaslanayım mı? Oo. Ben biraz uyuyabilir miyim arkadaşlar?
Çekil ben sana güzel çekil.
Arkadaşlar ben biraz uyuyayım. Ne yapıyorsun ya? Dur. Kapağı düşürdüm Rüya. Ver ver.
Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Tamam her şey yolunda. Her şey yolunda. Arkadaşlar.
Hadi anne ya.
Bir dakika durun. Bir dakika.
Evet abimiz abimiz.
Soğutucu çok iyi değil mi Ali? İçine buz atıyorsunuz arkadaşlar. İçinde meyve sularını falan.
Anne kola.
Uzun uzun tutuyor. Bak oraya koymuşlar mesela.
Evet, burasını doldurmuşlar.
Ali senin bir tane mayo falan ihtiyacın var mı? Şöyle bir şey alabiliriz.
Örnek bunun gibi.
Ben de deneyeceğim.
Arkadaşlar kaldım burada.
Ben bir deneyeceğim. Çökmez değil mi? Ben kilo
Bu çok güzel. Rüya kıracaksın az daha arkadaşlar. Çok zevkli bu.
Hayır çıkışta alırsınız.
Gerçekten.
Ben.
Ay Rüya Ali şu güzelliğine bak. Arkadaşlar rengarenk yapmışlar, çok güzel.
Hadi hadi.
Tamam hadi başka bir tarafa doğru gidelim.
Bu kadar alıyoruz.
Arkadaşlar şu anda daha tatil için bakacağımız şeyler var mı? Aslında yok. Ama yine de bakacağız yani etrafa.
Şu buzdolabını alsana.
Hangi buzlu?
Bana da öyle geliyor ama.
Aa, bana da öyle geliyor aslında.
Alıp geliyorum.
O soğutucuyu değil Ali.
Soğutucu diyorsun değil mi?
Mesela tatile giderken içerisine soğuk içecek koyarız. Arabada bile tutabiliriz.
Tamam şey işte soğutucu.
Rüya ondan gidip alalım gel. Ali getir arabayı getir.
Soğutucu.
O çünkü bizim bayağı bir işimize yarayabilir Ali.
Ama anne oradan alamayız ki onu.
Hayır orada anneciğim o.
Hayır alamayız oradan.
Tamam o diğer tarafta. Gidelim diğer tarafa.
Aha burada gel. Gel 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 buradan.
Fırla fırla fırla. Aslında onunla nerede? Hayır şurada bir tane güzel gördük biz. Arkadaşlar şurada güzel bir model görmüştük. Heh bak. Bu çok güzel ya arkadaşlar.
Aldım.
Heh, bunu da koy arabaya. Alt arabaya at.
Duruyor mu?
Anca suyla.
Sığdı gibi. Bir dakika şimdi arkadaşlar ne aldığımızı bir kontrol edelim. Bu ne Ali? Ha, bu da öyle bir şey.
Bu da şey, bunun içi de alüminyumlu. Şey yani soğutucu gibi.
Ha, soğutucu. Neyse arkadaşlar tatil şeylerimiz hazır. Şimdi bakalım nelerimiz var. Şu mısırı aldık. Rüya gelsene yanıma.
Mısır değil.
Sosis, sosis.
E, arkadaşlar bir tane gözlük aldık şöyle.
Sosis pardon.
E, bir tane de şişme bot aldık.
Evet.
Hem de unicorn.
Not değil.
Unicornlu.
Unicorn.
Unicorn'a böyle uzanacağım üstüne. Tabii ki de bunun burası açık.
Paletleri aldık.
Paletlere, içeceklerimiz için soğutucu.
Paletler aldık. Bir de içecek şey aldık.
Evet, soğutucuyu aldık.
Bir de şapkam var.
Tamam.
Şapkamı da aldık.
Evet, gerçekten güzel oldu.
Öptük.
Neyse o zaman her şey tamamsa ne yapalım, gidelim mi? Arkadaşlar neyse bizim ee, tatil alışverişimiz tamam sayılır. Yani asıl Rüya'nın ihtiyaçları için gelmiştik. Onları hallettiğimize göre gidebiliriz.
Palet çok istiyordum çünkü gidemiyordum.
Palet çok istiyordu. Bir de gözlük çok istiyordu.
Baba, baba bu ne?
Bay bay.
Ali oradan el sallıyor sürekli. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın. Hadi bakalım kasaya doğru.